Merhaba değerli gönül dostları. Mübarek ayın dokuzuncu gününde yine birlikteyiz. Allah'ın inayeti üzerinize olsun. Bugünkü kıssamızın kaynağı Nasr Suresi. Suremiz Mekke'nin fethiyle İslam'ın büyük bir güç kazandığını müjdeler. İnsanların bölük bölük İslam'a girmesiyle birlikte zafer anında bile kulun Rabbine yönelmesi, onu yüceltmesi ve bağışlanma dilemesi gerektiğini vurgular. Nasr Suresi, Kur'an-ı Kerim'in vahiy olarak en son inen suresidir ve çok önemli bir ayrıcalığı vardır. Bu sure, Peygamberimizin görevini başarıyla yerine getirdiğini ve artık vefatının yaklaştığını işaret eden bir mesaj niteliğindedir. Nitekim bu surenin inmesinden kısa bir süre sonra Peygamber Efendimiz veda hutbesini okumuş ve vefat etmiştir. Şimdi bendenizin bir dörtlüğünü dinleyeceksiniz. Ardından da Nasr suresini dinleyeceğiz. Lütfen Türkçe mealini dikkatlice okuyalım. Allah fetihleri nasip eyledi. Kabileler bir bir şehadet dedi. Tövbeler tövbesi bağışla ya Rab. Nidalarıyla Mekke inledi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Allah ibadetlerinizi kabul eylesin. Sağlıcakla kalınız.